İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nun eşi Türkegül Kocaoğlu'nun önderliğinde yaptığı geleneksel Başkan eşleri buluşması 11. yılına girdi. İlk toplantıya Urla ve Kiraz'ın bayan belediye başkanları da katıldı.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nun eşi Doktor Türkegül Kocaoğlu, 10 yıldır sürdürdüğü başkan eşleri buluşmasına yeni dönemde de devam ediyor.
İki çocuğumuz var, ikizlerimiz var.
30 Mart yerel seçimlerinin ardından göreve gelen başkanların eşleriyle yapılan ilk toplantı, Kocaoğlu'nun ev sahipliğinde kentin önemli tarihi mekanlarından olan asansörde yapıldı. İlk buluşmaya başkan eşlerinin yanı sıra Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar ve Kiraz Belediye Başkanı Saliha Özçınar Şengül'le Büyükşehir Başkan Vekili Doktor Sırrı Aydoğan'ın eşi Ali Aydoğan da katıldı.
Evet, bu haberle birlikte bültenimizi burada noktalıyoruz.